Merhaba sevgili takipçilerim. Bugün sizlerle burçların ilginç ve eğlenceli özelliklerini paylaşacağız. Her burcun kendine has özellikleri var ve bu videoda her bir burcun karakteristik özelliklerine yakından bakacağız. Hazırsanız başlayalım. Koç burcu özellikleri: kolay affeder ama asla unutmaz. Projeleri başlatır ama bitirmez. Arkadaşlarını sevgiden dolayı iğneler. Sebepsiz yere sürekli bir tavrı vardır. Ya kolayca aşık olur ya da hiç ilgilenmez. Korkutucu görünür ama aslında naziktir. Bağımsızdır ama aynı zamanda yapışkandır. Sıkıntıdan anlık kararlar alır. Boğa burcu özellikleri: yüksek standartlara sahiptir. Sadakati en üst düzeydedir. Alışverişi terapi olarak görür. Ya çok çalışır ya da hiç çalışmaz. En iyi müzik zevkine sahiptir. Ne yapması gerektiğinin söylenmesinden nefret eder. Sahte insanları uzaktan fark eder. Güvenini kırdığınızda affetmez. İkizler burcu özellikleri: espri yapmayı bir başa çıkma yöntemi olarak kullanır. Her iki saniyede bir fikrini değiştirir. İnsanlara ve şeylere karşı hızlıca ilgisini kaybeder. Seni çok seviyorum ile senden nefret ediyorum arasında hızla geçiş yapar. Korkutucu ruh hali dalgalanmaları yaşar. Her duruma bir cevabı vardır. İstediğimi yaparım tutumuna sahiptir. Akıcı şekilde alay eder. Yengeç burcu özellikleri: kalbini açıkça ortaya koyar. Hem ilgi ister hem de yalnız kalmak. Sürekli kafasında bir şarkı çalar. 60 saniyede 60 farklı ruh hali yaşar. Her zaman ve rahatlama modundadır. Dram kraliçesi. Ya çok sosyal ya da aşırı asosyal. Kötü insanlara karşı zaafı vardır. Aslan burcu özellikleri: ya aşırı özgüvenli ya da aşırı güvensiz. Ya benim dediğim olur ya da hiç tavrı. Hem dağınık hem de düzenli. Sahte insanlara ikinci şans vermez. Altın kalpli asi. İstemeden insanların duygularını incitir. Sev ama rahat bırak enerjisi. Gündelik etkinlikler için aşırı şık giyinir. Başak burcu özellikleri: her zaman bir yalan duyduğunda anlar. Bunu düzeltebilirim zihniyeti. Kendi iyiliği için mesajlarını görmezden gelir. Sebepsiz yere kendine çok sert davranır. Aklında her zaman bir şeyler vardır. Gizli bir vahşi ve çılgın tarafı var. Müzik, kişiliğinin %90'ını oluşturur. Saygısızlık yap ve ne olacağını gör enerjisi. Terazi burcu özellikleri, tavsiye ister ama sonra tam tersini yapar. En iyi sessizlikle cezalandırır. Pahalı zevkleri vardır. Her şeye evet der. Hayati kararları bir türlü veremez. Ya her zaman geç kalır ya da çok erken gelir. Her zaman ortama fazla şık gelir. Kolay kolay güvenmez. Akrep burcu özellikleri, duygularını gizlemede ustadır. Sonuna kadar yanında olur. 50 yapışkan, %50 yalnız bırakın. Seni ya sever ya da nefret eder. İçten içe yumuşaktır ama bunu göstermekten nefret eder. Her zaman uygunsuz şakalar yapar. Her şeyi fazla analiz eder. Küçük bir arkadaş çevresi vardır. Yay burcu özellikleri, her duruma uygun bir şaka bulur. Her şeyi şaka olarak görür. İnsanlara gereğinden fazla şans verir. Gittiği her yerde arkadaş edinir. Kötü kararlar İyi hikayeler yaratır enerjisi. En uygunsuz zamanlarda güler. İnsanların saçmalıklarını yüzlerine söylemekten çekinmez. Her zaman insanları yanılttığını kanıtlar. Oğlak burcu özellikleri gerçekten çok önemser ama bunu göstermeyi sevmez. Oldukça korkutucu ve sert görünür. Sadece kendine güvenir. Güveneceğini çok seçer. Her şey hakkında bir fikri vardır. Arkadaşlarını çok korur. Yüksek standartları nedeniyle memnun etmek zordur. İstediğini elde etmeyi çok iyi becerir. Kova burcu özellikleri ya çok önemser ya da hiç umursamaz. Az ama çok yakın ilişkiler kurar. Ters psikolojide ustadır. Zeki insanlara ilgi duyar. Sözünü esirgemez, ne düşünüyorsa söyler. Hırslıdır ama işleri erteleme eğilimindedir. Yalancılardan ve sahte insanları kendine çeker. Son derece zekidir. Balık burcu özellikleri müziksiz yaşayamaz. Ruh halini yüzünden belli eder. Küçük şeylerin kıymetini bilir. Ya her şeyi fazla paylaşır ya da tamamen gizlidir. Aniden ruh hali değişebilir. Herkesi enerjisine göre değerlendirir. Her şeyi fazlasıyla düşünür. Ya çok hızlı duygusal bağ kurar ya da tamamen ilgisizdir. Evet sevgili izleyiciler, burçların özelliklerini sizlerle paylaştık. Siz hangi burçtansınız ve bu özelliklerden hangileri uyuyor? Yorumlarda bizimle paylaşmayı unutmayın. Videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.